Herkese selamlar. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Şu an saat 10 ve ben okula geldim. Çünkü okul kursları var. Şimdi 6 ders maalesef ki matematik göreceğim peş peşe. Bugünü vloglayacağım. Umuyorum eğlenirsiniz.
Kısmını 4'e, kalan kısmını 5'e iniyorum. Oha yani.
Şimdi çıktık okuldan. Eve gideceğim. Evde nikaha hazırlanacağım. Ve bir video çekeceğim hazırlanırken. Bugün Gülden Hoca'nın doğum günü. Onun doğum gününü kutlayacağız Bahçeli'de nikahtan sonra. Okulda da inşaat var. Eve geçeceğim şimdi. Kameranın birazcık bataryasının dolmasını bekliyorum. Bu sıcakta da makyaj yapmayı hiç istemiyorum ama. Videoda hazırlanıyorum demiştim ya. Makyajı yaptım, iyi güzel. Saçı yaptım videoda. Çekmedim muhtemelen. Şarjı bitmiş. Hiç haberim bile yok. Artık makyaj <laughs> videosunu izleyenler sonra gelir bu vlogu izlerler. Çünkü onun şarjının dolmasını bekleyecek pek vaktim yok. Mecburen şu tarafa gidiyorum. Sanırım böyle yapacağım ya. Çünkü daha fazla saçla uğraşmak istemiyorum. İdare eder bence ya. Ne dersiniz? Gideyim bir elbise giyeyim. Ona göre saç modelime bakacağız. Sonunda hazırlandım. Saçımı böyle bırakacağım. Çünkü pek vaktim de yok. Bu arada balonda giydiğim ayakkabıları giydim. Bu elbiseyi de daha önce aslında size göstermiştim. Bilgi kutucuğuna koyarım bunları hepsini. Asansörde bir çekeyim dedim.
Evet, festivale geldik.
Aynen. Bu da başka bir festival.
Nikah festivali. Çok havayla evleniyor gibi bir şey oldu. Tema oldu.
<laughs>
Logo.
Evleniyorlar.
Buradalar.
Orada da adres var, burada da adres var. Adnan abi.
Bence Umut basmaz ya.
Kırmızıyız ikimiz de. <laughs> Şu güzelliğe bir bakar mısınız?
Ay şu güzelliğe bir bakın ya.
Ya. <laughs> Bugün doğum günü hem de, biliyor musunuz? Bahsetmiştim.
İyi ki doğdum diyelim o zaman ya, ne diyelim.
Yağmur'u zaten hatırlarsınız bence.
Talking like we used to do. It was always me and you. Shaping up and shipping out. Check me in and check me out.
Güler inşallah. Böyle gelmiş, böyle gidecek. Yok mu çaresi olsa?
Clipped wings, I was a broken thing. Had a voice, but I could not sing. You'd want me down.
Selam yeniden. Dün vlogu kapatamadım. Dün geceyi birazcık özet geçeceğim. Gösterdim gösterebildiğim kadar ama yeniden dansa döndük. Dansta birazcık oturduk. Ondan sonra da Central'a gittik. Hatta böyle çok güzel duvarları falan hani attım ya. Orası Central'da. Orada da birazcık oturduktan sonra dün ben yağmurlara geçtim. Hani sabah 6 gibi uyumuşuz. Nasıl uyuduğumu hatırlamıyorum bile yani. O kadar yorulmuşum ki zaten. 2 saniyede falan gittim. Ondan sonra da sabah eve geldim. Banyo yaptım, kahvaltı falan yaptım. Şimdi yeniden dansa gidiyorum. Hani bazı kıyafetler olur, üzerime yapıştı dersiniz. Bu kombin aynen öyle. Ayakkabı dahil, tişört, pantolon resmen üzerime yapıştı. Şimdi eve girdim. Saat 10.30. Ay suratım çok korkunç. Resmen ölmüşüm, ağlayanım yok suratı dedikleri şey bu. Bugün evde yalnız kalacağım. Annemler falan yok. Selamlar. Yeniden günaydın. Vlogu baktım ki bitirirsem çok erken oluyor. Normalde bitiriş konuşması yapmıştım. O öpücük falan öyleydi. Ama yeni güne açayım dedim. Şimdi yeniden okula gidiyorum. Babam bırakacak sağ olsun, onu bekliyorum. Bu arada havanın yine inanılmaz sıcak olduğu günlerden bir tanesindeyiz. Dün geceden resmen buzlu su hazırlamıştım. Sabah almayı unutmuşum, o yüzden yine su aldım. <laughs> Yine kamu spotu gibi beliriyorum ama su için bu videoyu durdurup su içip gelin arkadaşlar. Su çok önemli.
Size ne öğrendiniz kural olarak? Bir.
Bugün niye öyle oldu bilmiyorum. Odaklanamadım. Pek dinleyesim falan gelmedi. İrem'le buluşacağız bir de. Normalde dün, yani pazar günü 23'ü bizim İrem'le tanışma, hani arkadaşlık günümüzdü. Tanışma günümüzdü. Tabii ki hani tam gün olarak bilmiyoruz çünkü 10 küsür yıl önce tanıştık. Ama yaklaşık olarak böyle Temmuz, Ağustos aylarında tanıştığımızı biliyoruz. O yüzden de biz böyle bir gün verelim. Hani 23'ü olsun dedik. Bu arada şu an aklıma geldi. Vloglarımı izleyenler ne demek istediğimi hemen anlayacak. İrem'le bir olay anlatacaktık. Aklımın bir kenarına yazayım da unutmayalım. Evdeyim şimdi. Montaj yapıyorum. Birazcık güneşin gitmesini bekledik. Hala hava çok sıcak ama bir 15 dakikaya çıkacağız. Ben de <laughs> olabildiğince bu 15 dakikada montajı bitirmeye çabalayacağım. Selam.
Merhaba.
Ay, bir önceki vlogda da aynı bu yolda konuşmuştuk.
Aynen, ben hatta oradan mı aklına geldi de açtın diye soracaktım.
Hatta yine güneş vardı. Bu yol zaten, ben hep bu yolda vloga bir merhaba diyorum. Bunu fark ettim. Tam şu kavşak. Selam.
Merhaba.
Başak ve İpek'le karşılaştık Bahçeli'de.
Evet.
Başak ve İpek bizim, İrem sen çıkıyorsun.
Ben şöyleyim.
Ortaokuldan çok yakın arkadaşlarımız.
Kayra'ya buradan selam söyleyelim.
Evet. Kayra'cığım.
Seni özledik.
Hoşça kal. Şimdi İrem'le geldik. New Orleans'a geldik. Ben buranın tavuklu krebine bayılıyorum. Buraya oturalım dedik.
Bu arada benim nabzım çok yüksek çıktı. Her an bayılabilirim.
Tavla oynayacağız şimdi.
Çok iyi oynadığımız için.
Evet, şimdi anlatıyoruz olayı. Bir şeyler yedik, kalktık.
Nereden başlayayım? Eskiden Ankara'da oturanlar bilir. Metrolar şeyliydi. Kart böyle koyuyordunuz. Kart içeri girip geri çıkıyordu. Ankara kartı yokken. Biz de işte TEOG zamanı falan, yani lise sınavına gireceğiz. Bir gün dershaneden dönüyoruz. Ben de <laughs> Yusuf diye bir arkadaşım var. Şey yapıyoruz. O kartları sokuyoruz. Kim daha önce geçecek turnikeden yarışı yapıyoruz. Ben de biraz <laughs> heyecanlandım. <laughs> Yani heyecanlanmadım da gaza geldim.
Biraz.
Kartları soktuk, tamam mı? Benim kartım tam girmemiş meğer. Yusuf'unki girmiş. Yusuf koşuyor falan böyle. Ben de o koşunca heyecanlandım. Benim kartım girmeden koşmaya başladım. Meğer hani kart daha havadaymış. Turnike kırıldı.
İrem böyle, ama o an çok komikti.
Bacaklarım falan.
Böyle İrem geçti turnike, ya havaya fırladı ve resmen havada döndü.
Ve bacaklarım mosmor oldu. Oradaki güvenlikler bize bakıyor falan.
Ben şöyle
<laughs> Biz şoka girdik, ne yapacağız? Onun parasını mı vereceğiz? Çünkü daha çocuğuz.
şey oldu. Ben şöyle kaldım.
Sonra turnike bir arkadaşımızın ayağına düştü.
Ceren vardı bir de.
Kız ağlamaya başladı. Ayağım acıyor, ayağım acıyor.
Ceren de hani böyle çok nazlı hani bir kızdı. Ben şöyle izliyorum hepsini. Orada Yusuf yarılıyor zaten, deli gibi gülüyor falan.
Aynen ama neyse ki Yusuf orada abi yapabileceğimiz bir şey var mı falan dedi.
Ya o zaman görseniz gülmekten yarılırdınız.
Bayağı komikti.
Çünkü Kızılay'da o kalabalıkta bir de dershane çıkışı.
Çok kalabalıktı ve turnike havada falan insanlar bakıyor böyle.
Yani çok ilginçti. Çok gülmüştük ve hani unutamıyoruz. Böyle size anlatınca ne kadar komik ama.
Aynen bayağı şey oldu hani anlatalım anlatalım büyüttük bayağı. Aslında biz büyütmedik, kendi büyüdü unutunca.
Aynen öyle. Yaşarken komik ama anlatınca pek komik olmayan anıları yakın arkadaşlar anlar.
Diyorum ki Duygu komik olmayacak şimdi anlatacağız ama.
Ben de nasıl anlatalım merak edildi. Asla kabul etmeyeceğimiz moda akımlarından bahsedeceğiz. İlkini İrem başlatsın. Yaklaş İrem.
Şimdi Başak'la aynı çıkacak muhtemelen benimki. En sevmediğim şey elbisenin içine tişört, bluz, uzun kollu bir şey
Kesinlikle ya.
İnsafsız.
giyilmesi.
Aynen. Kanka nefret ediyorum ya. Ciddi anlamda nefret ediyorum. Moda bu değil bence.
Yani o elbise gibi yani bana
Sen çok kötüsün.
Bir de şey kumaşı şey ya onların.
saçma geliyor.
Saten mi denir ona?
Kadife onların.
Yok kız kadife de.
Konuşemsi saten aynen saten.
Ay çok çirkin. Sabahlığın içine tişört giymek gibi çok kötü.
Ya belki şimdi nefret edenden çok seven de yapan da olabilir. Ama bunlar tabii ki bizim fikirlerimiz. <laughs> Yapan mesela en yakın arkadaşının varmış.
Dur şurada ya. Evet. Help.
Bir de ben insafsızca ona fotoğraf atıyorum nasıl olmuş diye.
Aynen bir dalga geçmişim. <laughs>
Benimkini söylüyorum size.
Evet.
Terlik ile sokağa çıkmak ve terlik ya. Hayır öyle terlik.
İşte böyle en yakın arkadaşlarının arkasından vuruyorsun insanları.
Hayır hayır öyle terlik değil. Ev terliği gibi süslü, ne denir ona, tüylü, pomponlu.
Pomponlu.
Ben örnek vereceğim, burayı söylemeyeceğim.
Ha.
Kesiyorum kimlerin yaptığını. Ya gördüğünüz gibi biz kendi içimizde de birbirimizi eleştirmek
<laughs> Linç ediyoruz. Aynen.
Çünkü onu sevmiyorum. Adını bile söyleyemiyorum ben.
Beri hibiskusu sevmeyen.
Beri Hibiscus ya. Harry Potter'da olan bir şey adı gibi. Beri Hibiscus.
Ya sevmeyen tek insansın bunu.
Evet. Hocam Cool Lime varken bunu çok sevmiyorum.
Cool Lime'ı da içerim.
Cool Lime adamdır yani.
Cool Lime'ı da içerim. Ama bu bir. Bu, ama
<laughs> Allah bir Cool Lime iki.
ya ben bunu şeyleri yani izleyicilerime öneriyorum ya.
Evet, Snap'ten görüyorum ben.
Evet.
İkide bir atıyor.
Durmadan bunu atıyorum çünkü yani bu her şey ya.
Böyle bir şey.
<laughs> Neyse zevkler tartışılmaz deyip.
<laughs> Aynen.
Aynen.
Yarın sabah okula gidecek olmak beni çok üzüyor.
Ya evet ya, ben de okula gideceğim yarın. 10'da bir de. Senin kaçta?
9.30.
Evet 9.30. Selam.
Selamlar.
<laughs> Şimdi teknik sınıf sonrası çekiyoruz. Bu tipimize aldanmayın.
Çok sıcak mı?
Yo, çok değil. Biraz tuzsuz gelebilir belki sana. Selam yeniden. Yine upuzun, dop dolu, birkaç günü birden içeren bir vlog oldu. Vlogun bir bitiriş konuşması olsun diye bir iyi geceler, hoşça kalın diyeyim dedim. Umarım keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.